Gönlüm yaralı istemiştim.
Gönlüm yaralı.
Evet, bütün hemşireler adına, hastane arkadaşlarım için, doktor bey adına.
Peki efendim. Hastane personeli ve e, doktorlar adına.
Evet.
Peki efendim, teşekkür ederiz ve geçmiş olsun diyoruz efendim.
Bir şey değil. Teşekkür ederim.
Evet hemşire hanım, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ee, ismim Fehime Saatçıoğlu, Silivri Devlet Hastanesi acil serviste nöbet tutuyorum. Şu anda nöbetçiyim.
Evet efendim. Biz e, bu kolaylığı gösterdiği için gerek hastane personeline, gerek nöbetçi doktora ve gerekse sizlere bize yardımcı olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bu arada sizlerin e, zorluklarla karşılaştığınız hasta ziyaretleri gibi bir konuda söyleyeceğiniz herhangi bir şey var mı efendim?
Tabii ki var. Şimdi biz hasta ziyaretçilerinden öncelikle anlayış bekliyoruz. Her hastanenin bir kural, belli kuralları vardır ziyaret konusunda. Biz bu kurallara uymalarını bekliyoruz. Ee, burada yatan hastalar kendi hastaları. Biz tıbbi bakımıyla ilgileniyoruz. Dileğimiz onların da manevi bakımlarıyla ilgilenmeleri.
Ve e, ziyaret günleri uygun şartlarda, uygun zamanlarda e, hastalarını aramalarını istiyorsunuz.
Evet, ziyaret uygun şart, koşul ve zamanlarda. Evet.
Peki efendim, e, kendi adınıza veya hastane adına bir şarkı arzu eder misiniz?
Evet. on beş aylık kızım Duygu adına istiyorum öncelikle.
Evet efendim.
Buradaki nöbetçi arkadaşlarım adına ve iki yeğenim var, Berker ve Nazendi.
Evet.
Onlar için istiyorum. Demet'ten Kınalı Bebek.
Kınalı Bebek. Peki efendim, teşekkür ederiz.
Kınalı Bebek.
İlginize de ayrıca teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim. Rica ederim.
Sağ olun.